Hey gıt gıt, bayrak yarışında birinci olacağım gıt gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, efsane bir oyun oynuyoruz. Buradan istediğimiz hayvan olup yarışa katılabiliyoruz. Mavi takım yeniliyor. Şimdi gideceğiz. Takımımızın galip gelmesini sağlayacağız. Hangi hayvan olalım dostum? Var mı gözüne kestirdiğin?
Evet, hızlı koşan bir şey olsaydın ya.
Penguen. Penguen ne demek, hızlı koşar ya. Şöyle bir şey var canlar, ateş atabiliyorum bak böyle. Gördün mü penguen olarak bak.
Ya sen böyle var çok zor çıkarsın ya.
Gideceğiz, karşı tarafın bayrağını çalacağız ya da karşı taraf bizim bayrağımızı çalarsa biz bunu engelleyeceğiz. Oyunun mantığı çok basit. Zormuş ya.
Ya penguen olarak ne yapabilirsin ki?
Allah'ım. Bence lobiye dönelim. Bence de yapamıyoruz. Bir de şeye düştük, suya düştük. Ne olacağım? Timsah mı olayım?
Ya timsah değil, böyle kaplan ol.
Bu. Güzel.
Ha.
Şimdi mesela bayrağımızı çalmaya birileri geldi mi?
Koş.
Nasıl koşuyorum ya ben? Hızlı koşuyormuşum tam böyle.
Ha.
Var mı ki?
Kim o? Kim o? Ha.
Bayrağımızı almaya mı geldin?
Sen aslan maslan anlamam.
Böyle böyle zarar veriyoruz canlar. Güzel, bir daha zarar verirsem az canı kaldı.
Aslan maslan anlamam.
Bir daha verirsem.
Gel buraya.
Aa, yendim onu.
Ya aynen.
Ve güzel para geldi dostum. Süper süper. Ben burada bayrağı geliyor. Şu kim? Bizim adam bu. Bizim adam almış bayrağı. Vurmayın buna.
Aldın mı?
Vurmayın. Kaç. Evet.
Niye önüne atlıyorsun vurmayın buna diye?
Şimdi bu bayrağı bizim oraya götürdüğü zaman dostum kazanacağız. Gidip bayrak almamız gerekiyor. Bak şu kırmızı mı? Bayrak almaya, bayrak çalmaya mı geliyorsun sen?
Evet. Evet. Çalmaya geliyor. İndir onu.
Bunu tutturmam lazım.
Hey aslan, sen neyi acaba neyi bekliyorsun?
Aa, bunun özel bir yeteneği var. Bu bizim gibi ateş atmıyor.
Ne onun özelliği? Ne yapıyor?
Güzel, bir tane daha vurursam yeneceğim de vuramıyorum.
Zıplıyor sürekli.
Sürekli zıplıyor.
Şu zıplangacı bir tutturabilir miyiz?
Allah'ım şunu tutturun, bayrağı çalacak. Bayrağı almaya devam vurdum. Ben vurdum. Çok güzel.
Evet sen vurdun.
Şu kim?
Evet. Var orada bir şey daha.
Bayrağımızı alırsa bayrağı almasını götürmesini engellememiz gerekiyor.
Maymun bu.
Bence ben gideyim bayrağın orayı bekleyeyim ya.
Çabuk.
Taktiksel hata yapıyoruz. Yeniliyoruz çünkü bayrağımızı götürüyorlar sürekli. Nerede bayrak? Bayrak yok değil mi?
Ona.
O ne yapıyor? Ne yapıyor? Nasıl vurdu öyle bana ya?
Çabuk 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 çabuk. Sen vuracaksın o. Sen vuracaksın. Gel buraya. Seni minnak.
Bu bayrağın doğmasını bekliyor bence burada.
Küçük minnak bu.
Ha, bayrak doğdu. Bayrağı aldı. Şunu tutun. Bayrağı götürüyor.
Aldı.
Mavinin bayrağını götürüyor.
Aldı. Çabuk.
Şunu alır mısın?
Koşsana arkasından. Senin hızlı koşman yok mu?
Ben koşmam var da tutturamıyorum ki. Ya bana yardım lazım.
Bayram.
Bayrağımızı aldı götürüyor. Şunu vurun. Şunu vursanıza bayrağı götür.
Ya şunu biri tutabilir mi ya?
Puan aldı ya. Bak götürdü bayrağı buraya koy. Tamam, ben burada bekleyeceğim. Kırmızı bayrak geldiği zaman zarar vereceğim. Alıp götüreceğim onu. Oyunun mantığı basit canlar. Kırmızı takım mavi bayrağı çalmaya çalışıyor. Mavi takım kırmızı bayrağı çalmaya çalışıyor.
Yani nerede bu bayrak?
Bak bizimki bayrak bekliyor burada.
Bu bayrak ne? Şurada bayrak gibi bir şey var. Getiriyorum bir bayrağı.
Evet, o bayrağı getiriyor bence. Yandık.
Yandık da mavi takım niye yeniliyor onu anlamadım. Bak bayrağı çalıp götürüyorlar. Bak götürüyor götürüyor götürüyor, gördün mü? Bak şu götürüyor.
Alıyor götürüyor. Bizden geri getiren yok ki.
Bizimkiler hiç umursamıyor ki ya bayrağın alınmasını verilmesini hiç umursamıyorlar. Dur şu bayrağı, sen diğer bayrağı almaya gidiyorsun da ben sizi yakalayamıyorum ki dostum. Fil.
Ne yaptı o? <laughs> Kaydı bir gitti.
Güzel.
Sen bayraksız olanla niye uğraşıyorsun ki?
Sonuçta takıma puan kazandırıyorum dostum. Bak gördün mü? Takıma ekstra puan kazandırdım. Ben canımı da yenileyim.
Takımının umrunda mı peki bu?
Bak şu bizim götürsene
Bayrağı kırmızı takıma mı götürüyorsun? Allah aşkına ver bize ver.
bu bayrağı vermediği için şey yapıyor. Canını doldurayım da bayrağı götürmediği için takım puan kazanamıyoruz biz. Bak adamlar geliyor bayrak mayrak çalıyor.
Ya var ya.
Sizin hiç umrunuzda değil. Ben adamlar mahvettim. Can bırakmadım adamlarda da bizim takım kötüymüş ya.
Takım evet yani. Siz bilgili bir takım değilmişsin. Bayrağı alacak. Aldı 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 aldı. Yine aldı. Onu indirmemiz lazım. İnmiyor ama. Çok fazla canları var.
Tutturamıyoruz ki, bizim takım hiç umursamıyor ki.
Çok fazla canları var.
Canını doldurdu sonra da bizim takım umursamıyor dostum. Bak bizim takım kötü. Sen ne yapıyorsun fil burada? Şu gergedanmış, fil sandım.
Ya çık sen de, çık sen de al bayrağı ya.
Puan alayım bari, ne yapayım? De milletin değişik değişik özel yeteneği. Abi bayrak burada.
Al o bayrağı. Neyle alıyoruz?
Nasıl alıyoruz? Aldım. Vallahi aldım.
Koş.
Koş. Kimse bana vurmasın.
Koş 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 git bırak.
<laughs> Abi bizim takım çok kötüymüş canlar ya. Yenildik bunlar yüzünden. Benim kadar uğraşan biri olsa yenecektik ya. Şu fil bizim filmi.
Bence de. Bizim fil. Çık.
Güzel.
Çık bırak bayrağı.
Bayrağı koyunca engellemeye çalışıyor. Lan sen engelleyemezsin ki beni. Ama ben seni engellerim dostum.
15 puan mı bayrak? E biz niye hala 58'deyiz ya? Al aldı gidiyor ya.
Şu bayrağı aldı gidiyor ya. Ben bunları niye yenemiyorum?
Bir de canları da hiç eksilmiyor sanki.
Tutturamıyorum ki, benim şeyim kötü, özel yeteneğim kötü. Özel yetenek alabiliyorsak alalım. Nasıl tutturamıyorum ben bunu, o kadar atıyorum bunlar.
Kaplanın mı acaba?
Sen kirpi ne yapıyorsun? Düştü. Güzel.
Düşersek çıkarız diyor. Bak indirecek bizi ha.
Bizim takım zaten kötü ya. Ben en azından şunu yeneyim. Bunun hangi hayvan olduğunu da anlamadım.
Takımı değiştirebiliyor muyuz ya?
Biraz sonra değiştiririz dostum da. Sen nereye gittin öyle?
Aşağıda yerleri var demek ki bunlar.
Kapışmaya hazır mısın? Kapışalım mı? De niye tutturamıyorum? O tutturabiliyormuş.
İşte ne zaman tutturabiliyorsun? Mavi takımın bayrağı çalındı. He, ne oldu? Kimsenin umrunda mı ki çalınması? <laughs>
Bunun da canı az, benim de canım az. Tutturmam lazım bunu.
Hobidik hobidik zıplaya zıplaya kaçıyoruz.
Zıpladığı yere tutturmam lazım.
Biz burada uğraşırken.
<laughs> Bayrak gitti. Ha vurdum. Çok güzel. 15 puan da ben takımın puanlarını hep ben kazandırdım biliyor musun herhalde?
Ya 15 puan diyorsun ama 60'ta 61 oldu.
Şu an ne oluyor burada? Tam bizim bak şu var ya, şu alıp bayrağı götürmesi lazım, götürmüyor.
Neyi bekliyorsunuz acaba?
Götürmediği için de problem yaşıyoruz. Bak bayrağı aldı götürmüyor, yeni bayrak çıkmıyor. Yeni bayrak çıkmadığı için de puan kazanamıyoruz. At.
At mı olsak acaba? <laughs>
Düştü. Ha, düşüp buradan gidebiliyormuş.
Sen çıkıldığını fark etmedin mi?
Canlar bir dakika içinde oyun bitecek, bari yeni oyunda bir şeyler yaparız bak. Götür işte dostum, götür. Heh, götür.
O mavi kırmızı takımın bayrağı mı? Kırmızı mavi takımın bayrağı mı üstündeki?
Şu an mesela bu bayrağı niye getirdi geri buraya?
Teşekkür ederiz. Bırak bayrağımızı.
Ben hiç anlamadım.
Geri verdi. Hadi çok sağ ol. Teşekkür ederiz. Koy git buradan.
Güzel, yenelim en azından. Benim o. Bırak. Ben kazandım. Şu an canlar sanırım bir şeyler, yetenek falan da çıkarabiliyorum. Alabiliyor muyum yeni yetenek? Lobi sandığı diyor. Ben lobiye dönüyorum ya. Zaten bu takımda kazanma şansımız yok canlar.
Yani.
Peki lobiden ne bu? Sandık mı açabiliyorum? Aa, 1500 var bizim. Aç. İyi mi bu?
Ne verdi?
Yeni yetenek açıldı. Güzel mi?
Bilmiyorum ki ne olduğunu bilsem.
35 hız, 25 damage az bunun ama ya.
Ama diğerleri de 25 demek.
Bunu seçebiliyor muyum?
Hayır.
Aa, seçmişim. Şu an bir girelim, oyuna girelim. Ne olduğunu merak ediyorum. Ne fırlatıyorum? Kafam fırlatıyorum.
Susamur oldu.
Aa, hızlı hızlı fırlatıyorum ama baksana seri seri. Bu önemli bence.
Koşabiliyor muyuz biz?
Koşuyorum tabii ki dostum, ayıp ediyorsun.
Evet.
Kedi olmuş tutturamıyorum da. Allah'ım.
Kedi mi olsaydık acaba?
Kedi olalım biz de.
Kedi olalı bir fareyi yakalayalım mı biz de?
Bak alıp gidiyor bayrağı. Alıp alıp gidiyorlar. Bunlar var ya çok şeyler, sinsiler. Bunu niye tutturamıyorum? Özel mi bu?
<laughs> Senin ne özelliğin var?
Vurdum. Kırmızı takım kazandı ve biz kazanamadık canlar. Çünkü kırmızı takım çok iyi oynadı. Ya da bizim takım çok kötü oynadı.
Yani elemanlar iyi değilmiş bizdeki.
Aynen. Burada ne seçilsin? Mini kale. Canlar tavuk oldum da tavuk böyle koşmaz ya. Goril gibi koşuyorum. Dur.
Goril gibi bir tavuk bizimki.
Bayrağı kaptırma. Bizim bayrağı. Bayrağı korumaya çalışan yok ki ya.
Ki bile.
Bir ben korumaya çalışıyorum.
Zıplama zıplama.
Şu bayrağı benim gibi 3-5 kişi korumaya çalışsa var, illa birimiz alırız bundan bayrağı.
Yani.
Bak var ya, bayrağı götürdü verdi, puan aldı işte. Kırmızı takım 6 puan oldu ya. Dur onların bayrağını ben alayım.
Sen al bayrağı. Bizimkiler de bekliyor ki bayrak çıksın. Çıkan bayrağı ne yapıyorlar?
Bizimkiler çıkınca almıyor ki.
Alıyorlar, gezdiriyorlar.
En azından şöyle puan kazanalım. Güzel.
Bayrağı gezdiriyorlar.
Ben bayrak koruyucusu olacağım dostum. Bak almış gidiyor yine. Canlar bizim takımın şöyle bir sıkıntısı var. Bayrak getirmiyor. Ve bayrağı da korumuyor. Nerede bizim bayrak? Aldı mı? Var mı alan? Ha, aldı.
Aldı. Aha, arkandaki.
Düştü. Ah güzel, korudum mesela. Bak gördün, bayrak gitti.
Bayrak.
Şimdi bayrağı en azından biri gelmeye çalıştı ama hemen bak şu geldi ya.
Geliyor.
Bunu.
Geliyor. Geliyor, alacak.
Bayrağı aldırmayın. Aldırmayın şunu.
Aldı bile. At var orada güya.
Bayrağı koruyan yok ki arkadaş. Bir ben koruyorum bayrağı. Şu bayrağı korusanız at.
Son bayrak koruyucusu biziz.
Vallahi var ya benim gibi bayrak ha biri daha korumaya başladı. Şunu iki tane daha vursak ölecek.
<gasps> Sen düştün.
Korumuyorum ya bayrağı.
<laughs>
Kimse bayrak korumuyor. Şu bayrağı koruyun şuradan. Geldi bak, kimseyi aldırmamam lazım.
Ama geliyorlar.
Aslan nanik. Alacağını mı sandın?
Alacak.
Aldın gidebileceğini mi sandın?
Alıyor. Gidiyor. <laughs> Gittin, durabileceğini mi zannediyorsun?
Sen bayrağı götürme şansın yok ya. Ne oldu nanik? <laughs> Dur bayrak gidiyor.
Bayrak gidiyor.
Bayrak gitmiyormuş. Bunda bayrak yokmuş. Olsun.
Bu kendi gidiyor.
Nasıl kedi gibi bir şeysiniz siz öyle ya.
Kedi işte hoplaya zıplaya gidiyor.
Hah geliyor geliyor. Sana Allah'ım düştüm. Neyse orada bayrağın oraya gelecek ya zaten.
Ya ama sen düş.
Ha bak 23 bizim takım, görüyor musun? Bizim takım bizim sayemizde kazanacak. Bayrağı vermeyin. Bayrağı vermeyin. Kaplan geliyor. Bayrağı verme. Şunu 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 şunu.
Ama işte sen düşünce de onlar kazanıyor.
Verme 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 verme. Çok güzel. Onu indirdim. Bayrağı kimse alamaz. Ben burada olduğum sürece tavuk korur bayrağı.
<laughs> Ey gıt gıt.
Güzel, süper canlar.
Bayrak bizden sorulur gıt gıt.
Süper. Bizim takım ilk defa öne geçti canlar. Takımın lideri benim.
Acaba oynamayı mı öğrendiler?
Tavuk lider. Tavuk lider olarak kimse... Dur. Tavuğu bize bayrak getirmiş.
Geliyor.
Güzel, biz puan kazandık.
He tamam.
29-19 oldu canlar. Bizim sayemizde bayrak yarışını mavi takım kazanacak. Bence çok eğlenceli bir oyundu. Biz bayağı beğendik. Sizler de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.